Anlayacağım böyle işte. Zehra durumu kurtarabilmek için hamileyim dedi. Senin anlayacağın ben sahte baba oluyorum Şevket.
Arkadaş sizin evliliğinizde de hiç gerçek bir şey yok. Her şey sahte. Bu ne lan?
Var gerçek var. Bir tane gerçek var. O da Zehra'yı sevdiğim. Ama onu da söyleyemiyorum. Nasıl bir durumsa.
Maşallah yalana geldiniz mi bülbül oluyorsunuz. Bir şey söyleyeceğin zaman bu ne lan?
Tamam Şevket tamam. Uzatma mevzuyu. Şu konuyu da kimseye bahsetme tamam mı?
Yok herkese anlatacağım şeyden hoparlörden bağıracağım.
Ha.
Hocam kafamı bir soru tırmaladı da sorabilir miyim?
Ne? Hı. Tırmaladı.
Evet hocam.
Sor Hicabi sor.
Hocam şimdi
Ya bir dakika dur, dur, dur.
soruyorum.
Öyle aç karnına soru sorulmaz. Gel ben sana bir yemek ısmarlayayım gel.
Bana niye yemek ısmarlıyorsun Şevket abi?
Oğlum insan aç karnına soru soramazmış. Ondan Allah Allah içimden geldi. Yeğenim oluyor, mutluyum Allah Allah ne var?
Sen neyin peşindesin ya?
Şevket abi, kıyamet de kopsa ben hocama sorumu sormadan gelemem. Kusura bakma.
Hı, duydun değil mi? İşte benim adamım ya. Sor, sor Hicabi sor.
Hocam kıyamet ne zaman kopacak?
Küçük kıyamet mi, büyük kıyamet mi Hicabi?
Hocam küçük derken?
Her insanın ölümü kendisi için bir kıyamettir zaten Hicabi. Ne zaman öleceğimizi de ancak Allah bilir.
Peki büyük kıyamet hocam?
Şimdi Hicabi, küçük kıyamette olan ile büyük kıyamette olan aynı şey olduğu için büyük kıyametin ne zaman koptuğunun bir önemi yoktur bizler için.
Hocam kabaca bir tahminde bulunursak.
Azrail kapını çaldı mı senin için kıyamet koptu demektir Hicabi. Gösterme kimseye yazdıklarını ama bunu böyle belli.
Allah razı olsun hocam, sağ olun.
Cümlemizden cümlemizden.
Niye bakıyorsunuz?
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Çok teşekkür ederim Semih Bey, gerçekten.
Ne demek canım? İnsanlık vazifemiz. Lazımsa biraz daha verebilirim yani kan.
Yok, yeterince verdiniz zaten. İyisiniz şimdi değil mi?
İyiyim, iyiyim. Sağ olun. Teşekkürler.
Ama bunu içmediniz.
Hay Allah.
Titriyorsunuz hala. Şöyle içireyim ben. Allah'tan çocuğun ameliyatı iyi geçti. Tamam, bu kadar yeterli herhalde. Alayım.
Sağ olun.
Merhaba.
Merhaba hocam. Hocam çok büyük bir iyilik yaptı bugün Semih Bey.
Allah Allah. Hayırdır, ne yaptı ki?
Benim bir hastama kan verdi.
Ha. Çocuk iyi mi bari?
Çok şükür iyi.
Bunun verdiği kandan hayır gelmezdi.
Şevket abi Allah razı olsun.
Eyvallah. Ha Hicabi, Bu lokma burnu Cevher ne ayak? Ne istiyor senden?
Ha uzaktan kuzenimmiş benim.
Kuzenin mi?
Hı hı.
Ne alakalı, hiç benzemiyorsun senin, gayet elin yüzün düzgün.
Değil mi?
Tabii. Neymiş durum neymiş onu anlamadım.
Rahmetli dayımdan bana bir arsa kalmış, onu almak istiyor.
Allah Allah, ne yapacakmış?
Hayır işi mi ne yapacakmış arsanın üstüne? Hocam da satma dedi, kendi de biliyor. Hiç peşimi bırakmıyor, İlla alacak o arsayı.
Bence sen Ziya Hoca'nın dediklerini aynen dinle. Sakın o arsayı satma.
Yok, satmam.
Orada bir şey var. Yani oralardan buraya geldiğine göre senin arsa çok kıymetli. O belli ki ava gelmiş. Ama unutma. Ava giden avlanır.
Ne avı Şevket abi?